Otuz beş yıl evvel bu odaya bir cuma günü girince koltukta vücudunun mütehakkim çizgileriyle oturan bir atlet adam gördüm. Cengaver bir gövde, ilmi bir sakal. Mehmet Akif Bey'miş. Arapça bilirmiş, şairmiş de. Zaten bu odada cuma günü toplananların hepsi sakallı ve şairdi. Yalnız bugünkü şair bu odanın muaşeret kaidelerini aldırmayarak baş açık oturuyordu. Sonra öğreniyorum. Mehmet Akif festen rahatsız olurdu. Bizi birbirimizle tanıştıran ev sahibi benim de kıymetli bir şair olduğumu ona söylemeyi unutmadı. Bu Mehmet Akif benimle tanıştığına teşekkür etmedi. Yalnız başını salladı. Ben de içimden bir takım kararlar verdim. Bu adam mutlaka Tanzimat'tan sonraki edebiyata garezdi. Mutlaka bütün bu türlü adamların hep aynını ezber bildikleri acemce beyitler okuyacaktı. Mutlaka Arapçalı lakırdı edecekti. Hele beni yeni tanıdığı için mutlaka kendini göstermek isteyecek, kaleme aldığı gazelleri okuyacaktı. Okunmasını bekleyerek içimden eğlenmeye hazırdım. Fakat o muttasıl susuyordu. Yalnız bir teviye sustuğu halde yüzü ahmak olmuyordu. Şaşıyordum. Benim gibi bir dahiye. Evet, benim gibi bir adama kendini beğendirmek için bu adam nasıl oluyor da telaş etmiyordu? Fakat on sekiz yaşının verdiği ferasetle bunu da anladım. Bu odadakilerden bu adam galiba en aciziydi. Benden çekiniyordu. İçimden acımaya başladım. Fakat o birdenbire yerinden fırladı, fesini kaptı, odadakilere işaret kadar kısa selam verdi, odadan tedriçsiz çıktı. Birkaç gün sonra ona Koca Reşit Paşa türbesinin önünde rastladım. Selamlaştık. Artık yan yana yürüyorduk. Artık benimle konuşmaya mahkumdu. Fakat yine konuşmuyordu. Öyle ki uzaktan bakanlar beraber gittiğimizi anlayamazlardı. Bir aralık bari ben lakırdı edeyim dedim. Fakat söylediklerimi o derece benimle müşterek olmayan bir yüzle dinliyordu ki lakırdılarım muhavere olamıyordu. Bir aralık konuşmasından vazgeçtim. Sesine razı oldum.
Biraz eğlenmek için bana bu ses de kafiydi. Arapça bilen bu şairlerin Kürtçe'ye benzeyen sesleri olurdu. Fakat bu Mehmet Akif Bey benim bir sürü lafıma bir edatla olsun cevap vermiyordu. İçimden ben seni bülbül gibi söyletirim dedim. Çünkü biliyordum ki bir insanı geveze yapmak için en kısa çare o insana meziyetlerine ait şeyler sormaktır. Şiirlerinizi niçin bastırmıyorsunuz efendim? Nesini bastıracağım? Değer mi? Şaştım. Bu adamın sesinde Arapça yoktu. Bu ses mühtez, asabi, zeki sesti. İnsan yüzü kadar manalı ses. Sesinin bu temiz güzelliği kadar kendinin haddini bilmesi de hoşuma gitti. Demek şiirlerinin basılmaya layık şeyler olmadığını biliyordu. Demin kendisiyle eğlenmeye karar verdiğim için ona birdenbire acıdım. Mahzundum. Ve kendisinin haberi olmayan bu mağduriyetine merhametten o zamanki mucizelerimden bir şiirimi okuyacağımı ona haber verdim. Bir de kibar tevazuyla dedim ki, böyle sokak ortasında sizi rahatsız etmiş olmayayım sakın. Rahatsız olmak ne demek, dedi. Yalnız iyi dinlemek isterim. Şu sokağa sapalım. Manzumemi eserim gözlerimden taşarak bütün vücudumla okudum. Hele en çok bayıldığım bir beyti vardı. Onu o kadar şahsi bir sesle haykırdım ki adamcağız şiirimin burasını anlamasa bile beğenmeye mecburdu. Şiirim bitti. O hala susuyordu. Yani eserimin harikulade olduğunu söylemiyordu. O kadar fena bir sükût ki ayak seslerimizi işitmeye başladım. Kendime kızıyordum. Bu şiiri bu adam nasıl beğenebilirdi? Ne diye ona bunu okumuştum? Fakat o birdenbire tecritsiz bir sesle konuştu. Şiirinizi bir daha okur musunuz? Fakat yavaş sesle. Böyle bir şiir bir tenör sesinden aşağısıyla nasıl okunabilirdi? Fakat insanın kendi şiirini okuması ne tatlı şeydir. Şair olmayan bedbahtlar bunu bilmezler.
Ben de sırf bu saadet için onun arzusuna rüşvet olarak sesimi azalttım. Manzumeyi ağır ağır tekrar okudum. Manzumem bitince o bu sefer lakırdı etti. Ben şiirlerimi ne diye bastırırım? Siz bu yaşınızda benden güzel yazıyorsunuz. Bunun böyle olduğunu ben zaten biliyordum. Fakat bunun da bilmesi, yani hatşinaslığı o kadar hoşuma gitti ki onu birdenbire sevdim. Artık bu şirin adamın gönlünü almalıydım. Siz de bir gazelinizi lütfetseniz. Gazelim mazelim yok ki benim. Çocukken tek tük bazı gazeller yazmıştım. Yırttım attım. Hafızanızda vardır elbet. Yazdığım yetmiyormuş gibi bir de ezberleyecek miydim? Zavallıya acıdım. Bizim manzume adamcağızın o kadar cesaretini kırmıştı ki bana kendi eserlerini okumaktan utanıyordu. Aczini anlayan adam büsbütün güzeldi. Onu büsbütün sevdim. Bir aralık birdenbire korktum. Bu adam beni yalnız büyük şair sanacaktı. Halbuki benim başka taraflarım da vardı. Bu kıymetlerimi de ona göstermeliydim. Sevgili okuyucularım, otuz beş yıl evvel Osmanlı İmparatorluğu'nda iki çeşit adam mühimdi. Saraya söven, dine söven. Ben de evvela saraya kızdım. Sonra dine geçtim. O sabah bir Fransızca kelime öğrenmiştim. Astikot kelimesi. Bu malumatım o kadar tazeydi ki mutlaka kullanmalıydım. Bu kelimeden bir teşbih çıkararak dinlere hücum edersem bu adamın gözünde kim bilir ne kadar büyüyecekti. Fakat o kadar mütekkittim ki dışımdan dinsiz görünürken içimden korkuyordum. Başıma bir semavi bir afet gelmesin diye teşbihimi çabuk çabuk yaptım. Biliyor musunuz ki Mehmet Akif Bey dedim. Dinler avamı avlamak için kullanılan astikotlardır dedim. Ama yüzünden belliydi. O bu kelimeyi anlamıyor, teşbihimin de künhüne varamıyordu. Anlatmak lazım geldi. Efendim, astikot Fransız lisanında bir lügattır. Balık avlamak için oltaya konulan böcek manasına gelir. Vallahi bir kelime ile lisan alimi, hayvanat alimi ve hür fikirli oluyordum. O birdenbire sustu. Beni de susturan acayip bir sükût. Yürüdük, yürüdük. Bir türlü konuşamıyorduk. Birdenbire lakırdısız bir selamla benden ayrıldı. Ben işi anladım. Astikotu anlamadı. Utangaç şark adamı. Cehlinden sıkıldı, kaçtı.
O gün seviniyordum. Rıfkı Bey'e gidiyorum diye. Rıfkı Bey'in üç meziyeti vardı. Avrupa'da ziraat okuması, sarı saçlı olması, sivri sakallı oluşu. O gün Rıfkı Bey'in odasına girince gördüğüm şeye inanamadım. Köşede o oturuyordu. O, yani Mehmet Akif Bey. Asıl tuhafı o Rıfkı Bey'in meclisinde konuşuyordu. Bir aralık Rıfkı Bey'in ısrarı ile o bir şiirini okumaya razı oldu. Ay, şiirinin adı da varmış. Hasta. Ben işi çaktım. Bu şiir hasta redifli bir gazeldi. Ve hasta redifli bir gazel ne felakettir ya Rabbi. Fakat hasta muhavereli bir manzume olarak başladı. Çok başka bir şiir olarak bitti. Bu o kadar çok yeniydi ki şaşırmıştım. Benim gözümde böyle bir eseri onun anlamaya salahiyeti yoktu. O bunu nasıl yazardı? Mahzun oldum. İki ay evvel bir gün bir sokakta ona iki defa okuduğum şaheserim karşıma dikildi. Göz ucuyla Mehmet Akif'in yüzüne gizli gizli bakıyordum. Odadakilerin hepsi susuyordu. Şiirinin odaya dolan hayretinden şair sıkıldı. Bir aralık Rıfkı Bey bazı Fransızca ıstılahların Türkçelerini Akif'le konuşuyordu. Bu sırada bizim astikot kelimesi de geçti. İki ay evvel memleketin edebiyatına en güzel teşbihi kazandıran ve beni filozof ve alim yapan bu sevimli kelimeyi unutamazdım. Hemen tanıdım. Kulak kabarttım. Akif sakalını kısa kısa çekerek. Astikot da nihayet bir larve olduğuna göre batita diye tercüme edeceğiz galiba, dedi. Artık şairliğim de, alimliğim de çökmüştü. Bu iki büyük binanın altında ezilmiştim. Küçüldüm, küçüldüm. Bir köşeden Akif'in yüzüne belli etmeyerek bakıyordum. Hep on sekiz yaşın neticeleri. O yaşta insan dört dakikada alim, beş dakikada cahil olur.